Şimdi yaka bölümündeki yarım olan motif var. Onu birlikte yapacağız. Yine sihirli halkamı oluşturuyorum. İçerisine batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Bu üç zincir ikili trabzan kabul ediyorum. İpimi tığıma dolayıp halkamın içerisine toplamda altı tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle üç oldu. dört, beş, altı. altı tane ikili trabzanımı ördükten sonra sihirli halkamda bulunan kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Burayı bu şekilde bırakıyorum. Bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bunu bu şekilde çıkarıyorum. Bakın bu şekilde ilk sırayı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yarım motifimizi ördük. Diğer sıraya geçiyoruz. Diğer rengimi aldım. İpimi tığıma doluyorum. Burada üç tane zincir yapmıştık ya. Üçüncü ilmeğin üzerine zincirin tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardıktan sonra bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor. Sonra devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen zincirle ikili trabzanın tam ortasına tığımı batırıyorum ve buraya iki tane ikili trabzan örüyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Bir sonraki araya iki tane ikili trabzan örüyorum. Bir sonraki araya iki tane ikili trabzan örüyorum. Bakın bir sonraki araya iki tane ikili trabzan, bir sonraki araya iki tane ikili trabzan. İki tane ikili trabzan yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Buradaki ikili trabzanın sıra sonundaki ikili trabzanın tam tepe noktasına şöyle açalım. Tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekip yine ipimi yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Şöyle sıkılayalım. Bakın burayı da bu sırayı da bu şekilde örüp hazırladık. Burada bir diğer rengime geçiş yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. İpimi tığıma doladıktan sonra şöyle geliyorum. Burada bulunan şuradaki ilk ikili trabzan var ya, bunun tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Sonra geliyorum bu araya, şöyle şu araya bakın tığımla gösterdiğim bu araya iki tane ikili trabzan örüyorum. Şimdi köşe yapacağız. Daha sonra iki tane ikili grubun tam ortasına bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya iki tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle.
Araya iki zincir, yine aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan. Bir köşe yapmış olduk. Devam ediyorum. Bir sonraki araya, ara boşluğa geliyorum. Oraya iki tane ikili trabzan. Bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan. Şöyle. Bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya iki tane ikili trabzan. Buraya köşe yapacağız. Araya iki zincir. Tekrardan aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Bu motifte iki tane köşemiz oldu. Bakın şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bakın şu ara boşluk var ya, şurası. Hemen buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki alttaki son ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bakın bitişte böyle. Daha sonra bir zincir çekip ipimin örgümün arkasını çeviriyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum. Şöyle. Daha sonra buradaki ilk ikili trabzanla birinci ikili trabzanla ikinci ikili trabzanın tam ortasına, bakın tığımla gösterdiğim nokta, tam ortasına bir tane ikili trabzan örüyorum. Sonra devam ediyorum. Buradaki her iki grubun tam ortasına. Özür dilerim, şuraya bir tane daha ikili trabzan. Şöyle birinci ve iki alttaki birinci ve ikinci ikili trabzanın tam ortasına iki tane ikili trabzan ördükten sonra şimdi şu ara boşluğa geliyorum. Bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya iki tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle devam ediyorum. Köşeye geldim. Köşeye iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine aynı köşe boşluğuna iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Her iki ikili grubun tam ortasına iki tane ikili trabzan, bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan, bir sonraki ara boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane ikili trabzan ve köşeye geliyorum. Köşeye iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Bakın. Şöyle devam ediyorum. Burada ara boşluğa geliyorum. İki tane ikili trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Şu hemen sıra sonundaki ara boşluğa geliyorum. Buraya iki tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra hatta şu ikinci Şu iki tane ikili trabzan ördükten sonra sıra sonundaki son ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, sonra bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan. Yani kısaca altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan, bakın şöyle. Devam ediyorum. Her birine, her bir ilmeğe birer tane ikili trabzan yaparak bakın böyle köşeye geliyorum. Köşeye iki tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum köşe olduğu için. Yine aynı köşe boşluğuna iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve yine bakın altta ikili trabzanlar var. Her bir ikili trabzanın üzerine birer tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle bir sonraki köşeye kadar her bir ikili trabzanın üzerine şöyle birer tane ikili trabzanımı örüyorum ve köşe kısmına kadar geliyorum. Bakın şöyle. Köşe olduğu için köşeye iki tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı köşe boşluğuna iki tane daha ikili trabzan. Sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın. Alttaki ilmekleri takip ediyorum. Bakın altta son ilmeğimin üzerine de şöyle bir tane ikili trabzan yaptım bakın. Şimdi bu ölçü benim için yeterli. Bakın kare motifimle karşılaştırdığımda sıra sonundaki bu kenardaki ilmek sayısıyla bu kenardaki ilmek sayısının köşeler arasındaki ilmek ve trabzan sayısının birbirine eşit olması gerekiyor. Bunun yarım halini yapmış olduk. Şimdi <clears throat> benim için bu sıra yeterli. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra ördüm. Bu benim ölçüm yeterli. Zaten kare motifi de bir, iki, üç, dört, beş ikisini de aynı sırada ördüm. Aynı ölçüde ördüm. Şimdi diyelim ki sizler daha büyük bir ölçüde yapmak istiyorsunuz ve nasıl daha bu motifi büyütebilirsiniz? O zaman yine bir zincir çekip örgümüzün arkasını çeviriyoruz. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan. Sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak örmeye devam ediyorum. Köşe kısmına kadar. Köşe kısmında geldiğimde yine köşeye iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan, köşeye yine iki tane ikili trabzan, İki zincir, iki tane ikili trabzan. Burada da yine her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yine daha büyütmem lazım. Benim için ölçü yeterli değil diyelim. Bir zincir çekip örgümüzün arkasını çeviriyoruz. Şurada olduğu gibi yine her bir ilmeğin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir alt sırada şu kısımda ne yaptıysak aynısını yaparak motifimizi dilediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyoruz. Burada zaten bu motifte de nasıl büyüteceğimizi detaylıca bahsetmiştim. Beden ayarlamasında da aynı şekilde ölçüyü motifi ne kadar büyütürsek o kadar büyük bir beden elde ederiz. Motifi ne kadar küçük olursa o kadar küçük bedende bir ölçü elde etmiş oluruz. Önemli olan, yani burada ilk yapmanız gereken bu kare motifi yapmak. Kare motifi yaptıktan sonra ölçmek. Ölçtükten sonra üç ile çarpıp kıyafetinizi ölçmek. Kıyafetinizin ölçüsünü veriyor mu vermiyor mu ona bakmak. Önce kare motifi yapıyorum. Kare motifi benim gibi bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra yapın, bir ölçün. Ölçtükten sonra e, çıkan sonuç diyelim ki on santim. Onu üç ile çarpın çünkü e, üzerine, önde üç tane motif var. Çıkan sonuç otuz. Bu otuz santim sizin öreceğiniz kıyafetin ön kısmının ölçüsüne denk geliyor mu gelmiyor mu buna bir bakmanız lazım. Bu şekilde beden ayarlamasını örebilir, ayarlayabilirsiniz. Bunu kaç sıra ördüysem bunu da yine aynı sırada örüp hazırlamam gerekiyor. Bütün motiflerimizi örüp hazırlayalım. Kare motiften sekiz tane, bu yarım motiften de bir tane hazırlamamız gerekiyor. Hepsini hazırlayalım. Daha sonra birleştirme kısmına geçebiliriz. Motiflerimin hepsini tamamladım. Buradaki kare motiften toplamda sekiz tane örüp hazırladım. Buradaki bu yarım olan yaka motifinden ise sadece bir tane yaptık. Şimdi motiflerimizi birleştirmeye geçebiliriz. Motiflerimizi birleştirmeye başlayabiliriz. Her ikisinin de düz tarafı. Bunu alıyorum. Bunun üzerine koyuyorum. Şöyle. Daha sonra parmağıma ipimi doluyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Motiflerimi alıyorum. Ters tarafı, arka tarafta da ters tarafı. Geliyorum. Buradaki motifimin köşeye tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Arka taraftaki motifte köşede, köşe, köşeden sonra gelen ilk ikili trabzanın tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Ön taraftaki motifime geliyorum. Ön taraftaki motifimde burada bulunan ilk ikili trabzanı boş bırakıyorum. İkinci ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Arka taraftaki motifimin hemen burada sık iğne yapmış olduğumuz nokta. Daha sonra gelen ilmeği boş bırakıyorum. Yani arada bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Ön taraftaki motifte geliyorum. Buradaki sık iğne yapmıştım. Bakın buraya tığımla gösterdiğim noktaya. Ondan sonra gelen ilmeği boş bırakıyorum. Arada bir tane ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Arka taraftaki gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne. Aralarda birer ilmek yaparak, boş bırakarak sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Ön taraftaki gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sık iğne. Şöyle açıp bakalım nasıl gözüküyor. Bakın bu şekilde birleştirmelerimiz gözüküyor. Buradaki delikleri daha büyük isterseniz eğer iki zincir çekebilirsiniz. Ben burada bir tane zincir çekmeyi tercih ettim. Modelde de bir zincir çekilmiş gibi geldi bana. Burada sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Arka taraftaki motifte gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne. Bir zincir, ön tarafta gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne. Yine bu şekilde birlikte hepsini tamamlayalım. Bir zincir, arkada bir ilmek boş bıraktım, sık iğne. Bir zincir, önde bir ilmek boş bıraktım, sık iğne, bir zincir. Şimdi hızlıca şöyle köşe kısmına kadar göstermiş olduğum teknikleri uygulayarak devam edelim. Burada hepsi zaten aynı şekilde devam ediyor. Teknik olarak arada bir ilmek boş bırakıyoruz. Bir sık iğne yapıp daha sonra zincir çekiyoruz. Ön tarafta bakın bu kısımda sık iğnemi yaptım. Bir zincir, arka tarafta gelen ilmeği boş bıraktım. Köşeye denk geldi. Köşeye sık iğnemi yaptım. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Bakın birleştirdik ve bu şekilde gözüküyor. Bir zincir çekiyorum ve yeni yeni bir motif ekleyeceğiz. Şöyle iki tane motifimizi alalım. Ters şekilde ekleyeceğim. Ön tarafa ekliyorum. Bunu da arka tarafa ekliyorum. Bunda yine burası da ters, arkası da ters gördüğünüz gibi. Şimdi eklerken en son arka taraftaki motifte köşeye bir sık iğne bir zincir yapmıştım. Bu sefer ön taraftaki motife geçiş yapacağım. Yani bir sonraki motife. Bir tane zincir çekmiştim. Burası köşe olduğu için geçiş noktası bir tane daha e, zincir çekiyorum. İki tane zincir çektim ve yeni bir motife başlıyorum. Yeni bir motifte geliyorum buraya köşeye bir tane sık iğne.
Daha sonra bir zincir. Diğer motifimi alıyorum. Arka tarafta da yeni bir motife geçiyorum. Arka tarafta ise burada bulunan köşeden sonra gelen ilk ikili trabzanın tepe noktasına bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ön taraftaki motifte köşeden sonra gelen ilk ilmeği boş bırakıyorum. Daha sonra bir sonraki ilmeğe, buradaki ikinci trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe bir tane sık iğne. Arka taraf şey, sık iğne yaptım, bir zincir. Arka tarafta gelen ilmeğin boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Ön tarafta gelen ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Bakın bu şekilde yeni bir e, motife başlamış olduk. Şöyle gözüküyor. Bakın dört motifi bu şekilde birleştirdik şöyle. Şimdi bunu bu şekilde yapıyorum. Nasıl burada sıra sonuna kadar geldim, birleştirdim, yeni bir motife başladım. Burada da yine sıra sonuna kadar bu köşeye kadar geliyorum. Yeni bir motif ekliyorum. Tıpkı burada nasıl ekleme yaptıysam. Ve toplamda bu altı motifin hepsini birleştiriyorum. Şu kısma kadar örüp geliyorum. Teknik olarak kullandığımız teknik buraların aynısı. Kafa karışıklığı yaşarsanız videoyu geriye sarıp burayı nasıl yaptıysak diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bütün motiflerimi birleştirerek sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda en son burada köşeye bu şekilde sık iğnemi yaptım. Daha sonra bir zincir çekip ipimi yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Şöyle çıkaralım ve sıkılıyorum. Motiflerimizi açalım. Bakın altı tane motifi bu şekilde birleştirmesini yaptık. Şöyle. Daha sonra şimdi bir sonraki sırayı birleştireceğiz. Şu kısmı. Şöyle. Burada da yarım motifimiz var. Bunu da buraya birleştireceğiz. Birleştirirken şu kısım diğer kısımlarla, yani bu kenar buradaki kenarlarla aynı. Birleştirirken bu kısımda, yani şuradan başlayacağız. Böyle birleştireceğiz bu kısma kadar. Tıpkı burayı nasıl birleştirdiysek burayı da aynı şekilde birleştireceğiz. Yine bir tane kilit zincir yaparak başlıyorum. Bunu bunun üzerine alıyorum. Geliyorum. Buradaki köşeye bir sık iğne, bir zincir, arka tarafta köşeden sonra gelen ilk ilmeğe bir tane sık iğne, bir zincir. Ön tarafta ilk ikili trabzanı tepesini boş bırakıyorum. Bir sonrakine bir sık iğne, bir zincir. Yine birleştirme tekniğimiz aynı. Bir ilmek boş bırakıyorum. Bir sık iğne, bir zincir. Bunları da böyle koyacağım üzerine birleştirirken. Bu şekilde birleştirip sıra sonuna kadar gelelim. Buradakinin aynısı, herhangi bir farklılık yok. Bu şekilde birleştirdim. Bakın açtığımda böyle gözüküyor.
Şimdi bu sıra sonunda en son buraya sık iğnemi yaptım. Bir tane de zincir çektim. Yine ipimi yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Daha sonra şöyle çıkarıp sıkılıyorum. Şöyle. Şimdi burada motifimizde bu araları birleştireceğiz. Şöyle yan çeviriyorum. Birleştirirken birleştirmesi kolay olsun diye. Bu sefer düz tarafından birleştireceğim. Daha güzel gözüktü gözüme nedense düz tarafı. Şimdi yine kilit zincir çekiyorum. Teknik olarak aynı. Şöyle köşeye sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arka taraftaki motifte köşeden sonra gelen ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe sık iğne, bir zincir. Ön tarafta ilk ikili trabzanı boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Arka tarafta bir ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Ön tarafta bir ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Şimdi hızlıca şu orta kısma kadar buradaki tekniği uygulayarak devam edelim. Birleştirmemizi yapalım. Şimdi köşe kısmında geldim burada. En son buradaki ilk ikili trabzanın tepe noktasına sık iğne yapıp bir zincir çektim. Şimdi arka taraftaki motifte köşeye sık iğne yapıyorum. Burada iki zincir çekiyorum. Çünkü yeni bir motife geçiş yapıyorum. Yeni motife geçiş yaparken de buradaki köşeye geliyorum. Bir tane sık iğne, sonra bir zincir. Arka taraftaki motifte yine köşeye geliyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Ön tarafta ilk ikili trabzanı boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Arka tarafta ilk ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Şöyle açalım. Bakın bu kısım bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu şekilde birleştirmelerimizi yaparak sıra sonuna kadar, bu kısma kadar gelelim. Burada şimdi şu kısmı birlikte yapacağız. Şurası gördüğünüz gibi aynı sayıda değil. Buraya şu kısma kadar gelelim. Sonrasında yine birlikte yaparız. Burada göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. En son arka taraftaki buradaki ilmeğe tığımı batırdım. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Çünkü yeni bir motife başlıyoruz burada. Burada başlarken Şöyle bir tane zincir çekiyorum şimdi. Burada bir tane zincir çekiyorum. Geliyorum buradaki köşeye de bir sık iğne. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Yoksa çok büyük delik oluyor diye öyle yaptım. İki tane zincir çek, çektim. Burada yeni bir motifin yeni bir motifin köşesine sık iğne yapıyorum. Bir zincir. Geliyorum ön taraftaki hemen köşeden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine sık iğne, bir zincir. Geliyorum arka tarafta ilk ilmeği atlıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Ön tarafta bir ilmeği boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Şu araya kadar. Bakın burası daha iyi oldu aslında şuna göre. Ben burayı daha çok beğendim. Burada böyle çapraz bir görünüm oldu. Sanırım ben de burayı söküp böyle yaparım. Burada iki kere batmak köşeye daha iyi oldu. Şöyle. Daha sonra yine burada şu kısma kadar devam edeceğim. Sık iğne yaptım. Bir zincir. Arkada bir ilmek boş bırakıyorum. Bir sonrakine sık iğne, bir zincir. Ön tarafta bir ilmek boş bırakıyorum. Sık iğne, bir zincir. Arka tarafta bir ilmek boş bırakıyorum. Sık iğne, bir zincir. Ön tarafta bir ilmek boş bırakıyorum. Sık iğne, bir zincir. Arka tarafta bir ilmek boş bırakıyorum. Köşeye sık iğne yaptım. Bir zincir. Ön tarafta geliyorum, bir ilmek boş bırakıyorum. Sık iğne, bir zincir. Burayı da bu şekilde bakın bitişi sağladık. Şimdi burada bir zincir çekmiştim zaten. İpimi yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Şöyle gözüküyor. Güzel bir görüntü oldu. Şimdi bu kısmı nasıl birleştirdiysem buradaki arayı da aynı şekilde birleştirip gelelim. Bu şekilde ön parçayı tamamladık. Burayı da tamamladım. Şimdi normalde bu kısımda ön parçayı tamamladık ya, bir yine öreceğiniz çocuğun kıyafetinin üstüne şöyle bir ölçmenizi tavsiye ederim. Beden ayarlamasını yine burada da sağlamlaştırmakta fayda var. Eğer olur da e, küçük geldiyse şu kenarlara birkaç sıra şöyle şuradan başlayıp birkaç sıra ikili trabzan sırası yapabilirsiniz. Hem sağa hem sola. O şekilde bir kurtarma yapabilirsiniz sökmek istemezseniz, ama ben deneyimlemedim. O yüzden sizleri yanlış yönlendirmek istemem. Şimdi bu kısım bu şekilde örüp hazırlandı. Bir şöyle ölçüsüne bakalım. Yaklaşık otuz bir santim. Yine otuz bire otuz bir şeklinde oldu. Şimdi arka parçayı ayarlayacağız. Bunu kenara alıyorum. Arka parçayı da ayarlarken bu kısımla aynı hizada ikili, e, sık iğne sırası yapacağız. Çakma sık iğne sırası. Bunu şimdi kenara alalım.
Şimdi ben fa-, fazla fazla zincirlerimi çekiyorum bu noktada. Şöyle bir tane kilit zincir. Şöyle normal çektiğim zincirlerden bir tık daha gevşek olacak şekilde fazla fazla zincirlerimi çekip geliyorum. Zincirlerimi fazla fazla çek-, çektim. Şimdi burada ön kısımdaki parçanın uzunluğunda yapacağız biz burada. Burası zincirimin ön kısmı gördüğünüz gibi. Zincirimin arka kısmını çeviriyorum. Arka kısmını çevirdiğimde bakın şöyle kesik çizgiler var. Eksiye benzer. Her bir zincirin arkasında böyle birer tane kesik çizgiler var. Şöyle. Bu kesik çizgilerin üzerine modelimizi kuracağız. İlk kesik çizgiyi boş bırakıyorum. İkinci kesik çizginin üzerine modelimi kuracağım. İpimi tığıma doluyorum. İlk kesik çizgiyi boş bırakıyorum. İkincisinin üzerine şöyle tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda üç ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü kaydırarak yine bir tane daha çakma sık iğne. Tekrar doluyorum. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. İlmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü kaydırarak çakma sık iğne. Tekrar doluyorum. Kesik çizgiye batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü kaydırarak çakma sık iğne. Bu şekilde çakma sık iğneler yapıyoruz. Ne kadar uzunlukta yapıyoruz? Şöyle ön parçam var. Bununla aynı uzunlukta olacak kadar çakma sık iğne yapıyoruz. Daha sonra fazla kalan kısmı bir makas yardımıyla keseceğiz. Burada bizim, sizler bunu daha büyük yapıyor da olabilirsiniz, daha küçük yapıyor da olabilirsiniz. Önemli olan buradaki çakma sık iğnelerin uzunluğu ön parçayla aynı olması gerekiyor. Burada ben çakma sık iğnelerimi yaptım. Şöyle yaptıktan sonra kazağımın üzerine koydum. Gergin bir şekilde koymadım şöyle. Ve bu ön tarafta yaptığım çakma sık iğne ile aynı hizada olmasına, eşit olmasına özen gösterdim şöyle. Bu benim için yeterli oldu bu ölçü. Dediğim gibi sizler de farklı, daha büyük bedenler için de çalışıyor olabilirsiniz. Önemli olan buradaki ön parçayla bu parçanın birbirine eşit olması. Şimdi bunu ördükten sonra artık fazla fazla çekin demiştim hatırlarsanız zincirleri. Bunlar fazla. Bunu nasıl kısaltıyoruz, kesiyoruz ona bakalım. Şimdi buraya kadar benim için yeterli oldu. Burada zincirlerimi bir, iki, üç, dört. dört zincir, en az dört zincir geriden bir makas yardımıyla kesiyorum. Daha sonra şöyle ilmeğimi çekiştiriyorum. Buradaki ip ilmeği. Ve bakın burayı bu şekilde sıfırlamış olduk.
Şimdi devam ediyorum örmeye. Artık boyunu örmeye de yapabiliriz. Şimdi burada yeni bir sıraya başlarken bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi, yani tığımı hafifçe esnetiyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin olduğu noktaya modelimizi yapacağız. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ilk ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane çakma sık iğne. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe çakma sık iğne. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe çakma sık iğne. Bu sırada altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle gözüküyor. Her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı. Onun üzerine de çakma sık iğnemi örüyorum. Daha sonra bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe esnetip ipimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine yine çakma sık iğne. Bir sonraki ilmeğe yine çakma sık iğne. Bu sırada da yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane çakma sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Sıra sonunda yine son ilmeğe de çakma sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Burada olduğu gibi yine çakma sık iğne sırası yapıyorum. Bundan sonrası hep buradaki tekniklerin tekrarından ibaret. Başka hiçbir farklılık yok. Burada birinci sırada kaç tane çakma sık iğnem varsa ikinci sırada da aynı sayıda olması gerekiyor. Üçüncü, dördüncü diğer sıralarda da hep eşit sayıda çakma sık iğnem olması gerekiyor. Buradaki uzunluğu ben istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde çakma sık iğnelerimi öreceğim. Yine ördükçe bakın ölçmekte fayda var. Yine ördüm ama bakın biraz fazla geldi benim. Yine ben de bunu söküp tekrar baştan yapacağım. Çünkü fazla geldi gördüğünüz gibi. Muhakkak örmekte, yani bir iki sıra ördüğünüzde model kendini daha iyi gösteriyor. Bakın ikinci sırada daha iyi gösterdi. Bu kadar fazlalık olmuş. Ben de dediğim gibi sökeceğim ama teknik olarak aynı. Hep çakma sık iğneler yaparak böyle bunun uzunluğunda otuz bir santim gelmişti yaklaşık. Biz de yine otuz bir santim uzunluğunda arka kısmı örüp gelelim.